İşte gel bak, bu harika zatın yüzer zahir ve bahir, apaçık, kat'î mucizelerinin kuvvetine ve dinindeki binler âli, yüksek ve esaslı hakikatlerine istinaden, bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi, vacibül vücudun, Cenab-ı Hakk'ın vücuduna ve vahdetine, varlığına ve birliğine ve sıfatına ve esmasına, isimlerine delalet ve şehadet ve o vacibül vücudu ispat ve ilan ve ilam etmektir. Demek bu kainatın manevi güneşi ve Halık'ımızın, Yaratıcımızın Allah'ın en parlak bir bürhanı bu Habibullah denilen zattır ki onun şehadetini teyit ve tasdik ve imza eden aldanmaz ve aldatmaz üç büyük icma var. Birincisi, eğer perde-i gayb açılsa, görünmeyen alemler gözüme görünür hale gelse, yakinim, kesin imanım ziyadeleşmeyecek. Eğer perde-i gayb açılsa, yakinim ziyadeleşmeyecek diyen İmam-ı Ali radıyallahu anh ve yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azameti heykelini temaşa eden, seyreden Gavs-ı Azam Kuddüse Sirruh Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi keskin nazar ve gaybin, ahiret alemlerini, ahiret boyutlarını gören gözleri bulunan binler aktap, yüksek evliyalar ve Evliya-i Azime'yi cami ve Ali Muhammed, Peygamberimizin nesli namıyla şöhret şiarı alem olan, alemde meşhur olan Ehl-i Beyt, Cemaat-i Nuraniye'nin icma ile onu tasdikleridir. İkincisi, bedevi bir kavim ve ümmi bir muhitte, okuma yazma bilmeyen bir muhitte, hayat-ı içtimaiyeden, toplum hayatından ve efkar-ı siyasiyeden, siyasi fikirlerden hali, uzak ve kitapsız ve fetret asrının karanlıklarında bulunan Ve pek az bir zamanda en medeni ve malumatlı ve hayatı içtimaiyede, sosyal hayatta ve siyasiyede en ileri olan milletlere ve hükümetlere üstad ve rehber ve diplomat ve hakimi adil olarak şarktan garba, doğudan batıya kadar cihan pesendane idare eden ve sahabe namıyla dünyada namdar olan cemaat-i meşhurenin ittifakla can ve mallarını, peder ve aşiretlerini feda ettiren bir kuvvetli imanla onu, Peygamberimizi tasdikleridir. Üçüncüsü, her asırda binlerle efradı bulunan ve her fende dahiyane ileri giden ve muhtelif mesleklerde çalışan, ümmetinde yetişen hadsiz muhakkik araştırmacı ve mütebahhir, ilmi deniz gibi derin olan ulemasının, İslam alimlerinin, cemaati uzmasının, büyük cemaatinin tevafukla ve ilmel yakin derecesinde onu, yine Peygamberimizi tasdikleridir. Demek bu zatın vahdaniyete, Peygamberimizin Allah'ın varlığı ve birliğine şehadeti şahsi ve cüz'i değil, belki umumi ve külli ve sarsılmaz ve bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihetle çıkamaz bir şehadettir diye hükmetti. İşte asr-ı saadette aklıyla beraber seyahat eden dünya misafiri ve hayat yolcusunun o medrese-i nuraniye'den aldığı derse kısa bir işaret olarak birinci makamın 16. mertebesinde böyle La ilahe illallah el-vacibül vücud el-vahidul ehad ellezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi fahrul alem ve şerefu nev'i beni Adem bi azameti saltanati Kur'anihi ve haşmeti vüs'ati dinihi ve kesreti kemalatihi ve ulviyeti ahlakihi hatta bi tasdiki a'daihi ve keza şehide ve berhene bi kuvveti mi'ati mucizatihi el-zahire, el-bahire, el-musaddika, el-musaddaka bi kuvveti alafi hakaiki dinihi es-sati'ah el-kati'ah bi icma'i alihi zevil envar ve bi ittifaki ashabihi zevil ebsar ve bi tevafuki muhakkiki ümmetihi zevil berahin vel besair en-navare denilmiştir. Kainatın sırlarını, yaratılış gayelerini ve bütün insanlığın sürekli yolcu olarak o tarafa geçmekte oldukları ahiret alemlerini ve ebedi alemin harikalarını haber veren ve izah eden böyle bir peygamberimiz var aleyhissalatu vesselam. Hem bu zatın gidişatından görünüyor ki o görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. Hem bizi nimetleriyle perverde eden, besleyen şu semavat ve arzın ilahı bizden ne istiyor? Marziyatı, rızasına uygun işler nedir? Pek sağlam olarak bize ders veriyor. Hem bunlar gibi daha pek çok merakaver, lüzumlu hakikatleri ders veren bu zata karşı her şeyi bırakıp ona koşmak, onu dinlemek lazım gelirken, ekser insanlara ne olmuş ki sağır olup kör olmuşlar, belki divane olmuşlar ki bu hakkı görmüyorlar, bu hakikati işitmiyorlar, anlamıyorlar. Hem bu zatın ümmetindeniz ve onun yolundayız dedikleri halde bazıları onun ders verdiği İslam kardeşliği ve İslam birliği ve ümmet dayanışması ve müminlerin ittifakını paramparça ediyorlar. Batı'nın zalim ve egoist devletlerinin oyuncağı ve kuklası olarak yaşamaya rıza gösteriyorlar. Cenab-ı Hak hepimize ve bütün ehli imana ve bütün insanlığa hidayet eylesin. Sırat-ı müstakimden bizleri ayırmasın.